Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasûlâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bugün de ellerimizi açtık, kapına geldik. Allah'ım, sen dua edin, duaya icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, kapına geldik, sana niyaz ediyoruz. Ey Rabbimiz! Bugünün hayrından ve bereketinden istiyoruz, bize ihsan eyle. Bugünün her türlü şerlerinden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı tövbe ediyoruz. Tevvab ismin hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine, Gafur ve Afu isimlerin hürmetine bizleri bağışla, hatalarımızı, kusurlarımızı af eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Günde kırk defa okuduğumuz Fatiha suresinde biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz ayeti gereğince biz de sadece sana niyaz eder, sadece sana ibadet ederiz Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen her şeye kadir olansın. Her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Bizleri sayısız nimetlerle donatan ancak ve ancak sensin Allah'ım. Ey Rabbimiz! Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize kolay eyle. Allah'ım, Verdiğin bu nimetlere hakkınca kulluğumuzu yerine getirmeyi bize kolaylaştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sık okuduğu şu dua ile biz de sana niyaz ediyoruz. Ey Rabbim! Sana güzel bir şekilde kulluk yapmamda ve sana güzel bir şekilde şükretmemde bana yardım eyle. Allah'ım, bu dua ile biz de sana niyaz ediyoruz. Şu anda ellerini açmış, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin kalbinden geçen ve bizim her türlü isteklerimizi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden istiyoruz. Bize ihsan eyle. Şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Şu anda hasta yatağında senden şifa bekleyen bütün mümin kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kalbimizdeki huzursuzluklarımızı gider, gönlümüze inşirah ver, işlerimizde bize yardımcı ol, hayırlı işlerde her daim yardımını bizden esirgeme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sana hakkıyla yönelen kullarından eyle bizleri, nasuh tövbesiyle hatalarına, günahlarına tövbe eden ve bağışlanmış olan kullar zümresine bizleri ilhak eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bütün işlerimizde senin rızanı üstün tutmayı, her işimizde, her davranışımızda senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'de müttakilerden bahsediyorsun. Müttakiler gayba iman ederler, namazlarını dosdoğru kılarlar ve verdiğimiz rızıktan infak ederler diye buyurdun. Bizleri namazını dosdoğru kılan ve sana, peygamberine şeksiz şüphesiz yakin bir iman ile iman eden ve verdiğin rızıktan da hakkıyla infak eden müttakilerden eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Gazze'de ve çeşitli beldelerde zulüm altında olan bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onlara zulmeden zalimleri de Kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bütün mümin kardeşlerimizin derdiyle dertlenmeyi, bir olmayı, beraber olmayı, her daim birbirimizi Allah için sevmeyi bize kolay eyle Allah'ım.
Aramıza fitne fesat sokanlara fırsat verme Allah'ım. Ey Rabbimiz, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle, iş yerlerimize bereket ve huzur ihsan eyle, bizi anne babamıza salih evlat olmayı bize kolaylaştır. Ey Rabbimiz, çocuklarımızı da güzel ahlak üzere yetiştirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, bu ahir zamanın fitnesinden, günahların çok yoğun işlendiği bu dönemde bizler sana yöneliyoruz. Bizleri her daim razı olduğun işlerle meşgul etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, her daim sana şükreden ve salih ameller işleyen müminler zümresine bizi ilhak eyle. Her türlü nankörlükten, isyandan, kibirden, hasetten, kin ve nefretten sana sığınıyoruz Allah'ım. Ey Rabbimiz, mümin kardeşler olarak birbirimize merhametli davranmayı, birbirimize yardımcı olmayı ve birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Senden şifa bekleyen bütün hasta kullara acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay, rahat edalar ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, kalbimizi sevginle doldur, imanınla doldur, imanımızı kemale erdir. Allah'ım, bu dünyada hayırlı, bereketli, sağlık ve afiyet içinde güzel bir ömür sürmeyi ve bu dünyadan göçer iken tam bir imanı kamil ile buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet ile tam bir teslimiyet ile bu dünyadan göç eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, bu dünyanın sıkıntılarından ve ahiretin sıkıntılarından bizleri beri eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle bizleri. Onun sünnetine tam olarak ittiba eden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz, cehennemin azabından sana sığınırız. Kabirin azabından sana sığınırız. Hesabı zor olmaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, her türlü bilinen ve bilinmeyen kötülüklerden ve şerlerden sana sığınırız Allah'ım. Allah'ım, bizi göz açıp kapatıncaya kadar bile nefsimizle baş başa bırakma. Nefsimizin vesveselerine uymaktan, şeytanın vesveselerine uymaktan, şerli insanların şerlerine uymaktan, şerli vesveselerine uymaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, bizi her türlü büyük günahlardan, isyandan ve razı olmadığın hallerden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, Bizleri daima sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi, yeryüzünde yaptığımız bütün e, zikirlerimizi kabul eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, yaptığımız bu niyazımızı dergahında kabul eyle. Bize sonsuz hazinenden ihsanda buyur Allah'ım. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yetesâelûn. Anin nebe'il azîm. Ellezî hum fîhî muhtelifûn. Kellâ seya'lemûn. Thumma kellâ seya'lemûn. Elem nec'alil arda mihâdâ vel cibâle evtâdâ ve halaknâkum ezvâcâ ve cealnâ nevmekum sübâtâ ve cealnâ lleyle libâsâ ve cealnâ n-nehâra ma'âşâ ve beneyna fevkakum seb'an şidâdâ ve cealnâ sirâcen vehhâcâ ve enzelnâ minel mu'sirâti mâen seccâcâ linuhrije bihi habben ve nebâtâ ve cennâtin elfâfâ. İnne yevmel fasli kâne mîqâtâ yevme yunfakhu fis-sûri feta'tûne efvâcâ ve futihatis-semâ'u fekânet ebvâbâ ve suyyiratil cibâlu fekânet serâbâ. İnne cehenneme kânet mirsâdâ lit-tâgîne meâbâ lâbithîne fîhâ ahqâbâ lâ yezûqûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ illâ hamîmen ve gassâqâ cezâen وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. ثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري ve tad'a vizri ve tusliha emri ve tutahhira kalbi ve tuhassine ferci ve tunevvira kalbi ve tağfira li zenbi ve es'eluke derecatil ula minel cenneti. Amin.